Bir çocuğun kalbine seslenir Kur'an. Saflığın tazeliğinde en güzel kıssalarla büyütür sevgisini. Kainatın yaratılışını, insanoğlunun serüvenini resimler. İman yolunda kazanan ve kaybedenleri gözler önüne serer. Minik yürekleri hakikate çağırır. Kur'an-ı Kerim'in insanlığı aydınlatan kıssaları, şimdi çocuk psikolojisine uygun hikaye tadında anlatımları, eğitici, öğretici, renkli ve resimli içeriğiyle bu kitapta. Çocuklar için Kur'an'dan kıssalarda, kainatın yaratılışından Peygamber Efendimiz'e uzanan hakikatlerin masalsı anlatımları var. İnsanların maddi zenginlikten dolayı şımarıp Allah'tan uzaklaşmamaları için Karun'un başına gelen felaketler, Allah yolunda bulunmanın yüceliğini anlatan Hazreti Süleyman'dan örnekler, sahip olduğu güçle haddi aşan ve insanlara zulmeden kimselere karşı Hazreti Musa'nın mücadelesi, Hazreti Eyyub aleyhisselamın sabrı ve samimiyeti, Hazreti İbrahim'in aklını ve sağduyusunu kullanarak Hakka teslimiyeti, Hazreti Meryem ve Hazreti İsa'nın iffet, merhamet ve sevgisi, son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin müjde ve hakikatleri var bu kıssalarda. Çocuğunuz için en güzel kıssalar, en güzel hisseler şimdi Çocuklar için Kur'an'dan Kıssalar kitabında.